İsrail Savaşı'nda 3. günü geride bıraktık, artık 4. günde savaş tüm şiddetiyle devam ediyor. Gece saatlerinde İran, İsrail'e yönelik yeni bir saldırı dalgası başlattı. Bu kez hedefte başkent Tel Aviv ve Hayfa kentleri vardı. Her iki kentte de ağır hasar meydana geldiğini bilgileri var. Özellikle Hayfa'da enerji santrali vuruldu. Tel Aviv'de de yine vurulan noktaların görüntülerini ekranlara getiriyoruz. Bu kez İran'dan yapılan açıklamada farklı bir tek kullandıklarını belirtiyor. Farklı bir yöntem kullanılarak İsrail hava savunma sisteminin etkisiz hale getirildiği belirtiliyor. Bazı kaynaklara göre İran dün geceki saldırısında hipersonik füzeleri de ateşledi. En azından şu an gelen görüntüler o değişen taktiğin işe yaradığını gösteriyor. Çünkü hem Hayfa'da hem de Tel Aviv'den dumanların yükseldiği görüntüleri ekranlara getirdik. Can kayıpları var. Çelişkili açıklamalar gelmekle birlikte İsrail tarafında en az 10 kişiye yakın kişinin bu saldırıda hayatını kaybettiği belirtiliyor. Tablo farklı. Bu kez İran'ın İsrail'e yönelik saldırısını konuşuyoruz. Ancak dün gün boyunca İsrail'in çok yoğun bir şekilde Tahran'ı vurduğunu konuşmuştuk. İran, İsrail'den az önce gelen açıklamada ise Tahran'daki Devrim Muhafızları Komutanlığı'nın Kudüs Gücü Komutanlığı'nın da hedef alındığını ve bu binanın da ağır hasar aldığı belirtildi. Konuşacağız. Savaşın artık dördüncü günde hangi noktadayız? Dün geceki saldırı, değişen taktikler ve tabii ki bundan sonra neler olacak? Çok değerli bir yayın konuğumuz olacak bu yayın dilimimizde. Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger'le birlikteyiz. Bir yandan da Tel Aviv'den farklı bir açıdan o görüntüyü ekranlara getiriyoruz. Bu aslında saldırının, dün geceki saldırının boyutunu görmemiz açısından da çok önemli. İsrail'in farklı bir noktasından gelen o görüntü, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ancak hasarın boyutları da net bir şekilde ortada. İrfan Hocam günaydın, Sabah Ajansı'na hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın.
Öncelikle isterseniz canlı hazır görüntüler gelirken üzerine kısa bir değerlendirme yapalım. Değişen bir taktikten bahsediyor İran ve ortada çıkan bir tablo. Bu değişen taktik ne olabilir ve sizce sonucu nasıl olacak?
Şimdi İran ihtiyatla hareket ediyordu. İlk gün yapılan ve İsrail'in psikolojik üstünlük sağladığı öngörülmeyen büyük saldırıdan sonra İran kısa sürede toparlandı ve psikolojik korkuyu da aştı, korku eşiğini aştı İran. Yani İran ihtiyatlı hareket etmesinin sebebi acaba güçlü biçimde bu saldırgana mukabele ettiğinde ABD devreye girer mi? Bu kaygıyı taşıyordu ilk anda. Ama artık bıçağın kemiğe dayandığı nokta olması hasebiyle şimdi kapasitesini giderek artan ölçüde İran'ın devreye soktuğunu, özellikle seyir füzeleriyle ve balistik füzelerle İsrail'i sıkıştırdığını görüyoruz. Bu arada İran tarafı şeffaf hareket ediyor. Ne kadar kayıp olduğunu net olarak ifade ediyorlar.
Evet.
Fakat İsrail'de bir karartma var. Yani bu saldırılarda beyan edilen ölü sayısı verilmiyor. Çünkü bunun yaratacağı psikolojik dalgadan endişe ediliyor. Bakın, İsrail güvenli bir yer olmaktan hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Belki de bunun böyle tetikleme noktası 7 Ekim 2023 oldu. O zamandan bugüne kadar çatışma her ne kadar uzlaşı sağlanmış olmasına rağmen Netanyahu'nun ısrarı, inadı yüzünden Gazze'de devam ediyorsa ve yayılma emareleri gösteriyor ise de tüm bunlardan mütevellit İsrail'in bir kazanımı yok. İsrail güvensiz hale geldi. Yani bir kişi, bir Yahudi Tel Aviv'de, Hayfa'da, Aşdod'da, Kudüs'te gece yattığı zaman sabaha kalkabilecek mi? Acaba başına bir füze isabet edecek mi? Bu kaygıyla hareket ediyor.
Bu ilk sanırım değil mi? Gazze'de biz 2 yıldır bu acıyı, bu tabloyu ekranlara getiriyorduk ama Tel Aviv'de ya da bir başka şeyde, yani İsrail tarafında herkes çok güvenli hayatına devam ediyordu.
Evet, evet.
Şimdi İsrail halkı üzerinde de bu bir nevi Netanyahu'ya hedef alacak yeni bir tepki dalgasını getirebilir mi?
Evet. Yani geniş kitleler savaşın ne olduğunu şimdi çok daha yakından fark ettiler. Çünkü Gazze denilen uzak bir yerde çatışmalar oluyor falan. Fakat şimdi herkes bu savaşın etkisini ve İran'ın kapasite ve yeteneğini somut olarak gördü. İsrail tarafı karartma uyguluyor. Sebebi gayet açık. Yani ölü sayısı öyle 3, 5, 20 falan değil. Çok daha fazla.
Çok daha mı yüksek?
Çok daha fazla. Ve karartma uygulamalarının sebebi İsrail'den bir göç dalgası olmasından endişe ediyorlar. Esasen dışarıya çıkışlar da önemli ölçüde kısıtlanmış vaziyette. Havaalanından dışarıya İsrail vatandaşlarının, çifte uyruklu olanların intikalini önlemeye, engellemeye çalışıyorlar. Şimdi baktığımızda zaten nüfus artışında sorunlar var. Bir Yahudinin nüfus artışı neticesinde doğan çocuğun Yahudi kabul edilebilmesi için annenin Yahudi olması lazım. Göçlerle bugüne kadar İsrail ayakta durdu. Ama işte bundan sonra İsrail'in gittikçe güvensiz bir ülke haline gelmesi, içeridekilerin dışarıya gitmesine yol açacak ve bu yatırımları falan da etkileyebilecek. Evet, fütursuz, pervasız bir şekilde ABD destekliyor. Evet. Ve yeni olan bir şey değil. Gazze Savaşı'nın her aşamasında Joe Biden hükümeti her türlü desteği verdi. İşte enformasyon, istihbarat desteği, diplomatik destek, silah, teçhizat, cephane, diplomatik destek. Şimdi Trump döneminde nüans farklılıklarla devam etti. Trump'ın açıklamalarını %100 ciddiye almamız gerekmiyor. Yani çok kısa süre içerisinde bile çelişkili ifadeler kullanabiliyor.
Çok çelişkili var.
Kendisi, yani Farsça bir kavram var.
Bezirgan, yani bezirgan başı böyle, yani en yüksek perdede bir talebi ortaya koyuyor. Sonra tamam anlaşabiliriz falan diye buradan kısmen geri adım atıyor. İsrail konusunda da öyle. ABD bu işin neresinde? Yani bence birlikte kurguladılar bu saldırıyı her aşamada.
Yani Amerika'nın haberi yoktu söylemi, ilk günlerde ortaya çıkan söylem doğru değil. Tam da işindeydi.
Birlikte kurguladılar. Hem böyle planlama aşamasında hem pratiğe yansıtma aşamasında ABD ve İsrail kolektif hareket ettiler. Şimdi hakikaten 200 uçak saldırdı mı? Bunu net olarak bilmiyoruz. Yani propaganda tarafı da var.
Tabii ki.
Teknik olarak baktığımızda şimdi arada 1500-2000 kilometre bir mesafe var. Birkaç ülkeyi aştıktan sonra uçakların
İsterseniz haritamızı açalım. Biraz da haritamız üzerinde aslında tam olarak ne yaşandığını anlamak açısından konuşalım.
birkaç ülkeyi aştıktan sonra uçakların İran hava sahasına girmesi, işte
İsterseniz yavaş yavaş haritamıza doğru geçelim hocam.
belirlenen hedeflere yönelik saldırı yapması öngörülüyor. Fakat işte bu kadar uzun bir mesafeden İran'a 200 uçakla bir saldırı tertip etmenin teknik zorlukları var. Yani bunu tek başına ABD başarmadı. Benim kanaatıma göre Körfez coğrafyasında bir takım ülkelerde, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Katar'da, Suudi Arabistan'da ABD'nin üsleri var. Uçakların bir kısmı bu üslere önceden konuşlanmış olabilir saldırı öncesinde. Bu arada ABD içerisinde görüş ayrılıkları olabilir. Yani başkanın Orta Doğu politikasındaki yaklaşımıyla derin Avrupa'nın yaklaşımı tam olarak üst üste örtüşmeyebilir. Benim kanaatıma göre İran'a böyle perişan edici, İran'ın uranyum zenginleştirme, nükleer kapasitesini ortadan kaldırıcı ve hatta rejimin ortadan kalkmasına yol açacak ölümcül bir saldırı yapılması konusunda Netanyahu ısrar ediyordu. Derin Amerika'da buna onay verdi. Trump'ı da bu işe zorladılar. Bakın mesela Kaliforniya'da, Los Angeles'ta gösteriler başladı.
Evet.
Hemen arkasından pek çok ABD eyaletinde başkanı sıkıştıran gösteri dalgası gündeme geldi. Yani örtülü açık Trump'a mesaj verdiler.
Bunlar bir mesaj mıydı?
Mesaj verdiler. Kafanın dikine gitme. Netice olarak hareket kabiliyetinin çok fazla olduğunu düşünme. Bizim Orta Doğu politikamız belli bir stratejiye dayanıyor. Bu coğrafyada hegemonya kurmak istiyoruz.
Bunun dışına çıkamaz.
Hegemonyanın devamını istiyoruz ve rakiplere karşı bunun devamı ehemmiyet taşıyor. İsrail kırmızı çizgimiz. Şimdi İsrail için tehditleri bertaraf etme çabası içerisindeyiz. Şu an sıra İran'a geldi.
Bir başka değerli yayın konuğumuz da şu an itibariyle yayınımıza.
Evet.
Hurşit Hocamız uzaktan yayına katılıyor. Hurşit Hocam günaydın. Sabah Ajansı'na hoş geldiniz.
Sıcak gelişmeler var.
Günaydın.
İrfan Kaya hocamızla birlikte stüdyoda değerlendiriyoruz ama çok hızlı öncelikle sizden şunu değerlendirmesini alalım. Dün geceki saldırı. İsterseniz bir buradan başlayalım. Dün gece özellikle hipersonik füzelerin de ateşlendiği iddiası var. Çünkü İran'dan henüz bu konuya ilişkin bir açıklama yok. Dün geceki o saldırı, Hayfa, Tel Aviv'in vurulmasıyla birlikte bugün neyi konuşacağız?
Öncelikle hoş bulduk Gökhan Bey. Evet, bahsettiğiniz üzere dün gece de yeni bir salvo gerçekleştirdi. Dün gece toplamda yaklaşık 100 balistik füze kullanıldı. Bu 100 balistik füzenin 4 tanesi Hayfa, 4 tanesi Tel Aviv, bir tanesi de Eilat limanını isabet aldı diyebiliriz.
Hı hı.
Bu isabet alan 10 balistik füzenin karakteristik özelliklerine baktığımız zaman bunların genelde katı yakıtlı balistik füzeler olduğunu görüyoruz. Katı yakıtlı balistik füzeler İran'ın balistik füze programında önceden de kullanılan etkili türler olduğu için bunların tercih edildiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bu noktada hipersonik olarak da tabir edilen ama aslında savaş başlığı itibariyle hipersonik hızlara sahip olan Fettah serisinin ve aynı zamanda Hayber Şeken balistik füzelerinin bu saldırılarda etkin sonuçlar oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani hem tahribat anlamında hem de hava savunma sistemlerine yakalanmaması anlamında bu balistik füzelerin dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Peki bunlar neden hava savunma sistemlerine yakalanmıyor?
Evet.
Çünkü bu balistik füzelerin savaş başlıklarında atmosfere yeniden giriş aşamasında, yani bir diğer ifadeyle terminal aşamada yüksek hızlarda manevra yapabilme kabiliyetleri var.
Hı hı.
Yani normal şartlar altında balistik füzeler, yani konvansiyonel ve geleneksel balistik füzeler daha çok bir parabol şeklinde hedefine yönelirken bunlar özellikle son terminal aşamada çok hızlı keskin manevralar yapabildiği için hava savunma sistemleri bunları yakalayamıyor. Yani yakalasa bile bu hızlara yetişemiyor.
Hı hı.
Zaten mevcutta küresel olarak, yani uluslararası anlamda da hipersonik hızlarda terminal aşamadaki herhangi bir savaş başlığını yakalayabilecek önleyici bir sistem yok.
Evet. Peki bundan sonra, yani bugünden sonra değişen taktik İran'dan gelen açıklama için soruyorum.
Bu açık aslında iyi bir şekilde kullanılıyor.
İran daha mı fazla hipersonikleri kullanacak sizce?
Gökhan Bey, hipersonik füzeler aslında yeni nesil İran'ın, yani son 2020'den bu yana yeni olarak geliştirdiği balistik füzeler diyebiliriz. O yüzden görece envanterde az sayıda olduğunu söylemek mümkün.
Hı hı.
Fakat eski türleri hızlıca savaş başlıklarını değiştirip adapte edici bir doktrine geçirilirse, yani yeni bir yönteme başvurulursa bu savaş şartlarından ötürü o zaman farklı sonuçlar görebiliriz. Yani bu Tedarik sürecindeki aksaklıklar da giderilirse bu tamamıyla stok meselesi. Yani stok meselesi olduğunu söylemek gerekiyor.
Evet.
Fakat İran'ın balistik füze programı yaklaşık 40 yıllık bir balistik füze programı diyebiliriz. Yani Irak-İran Savaşı'ndan bu yana geliştirilen bir programdan bahsediyoruz. Ve bunun stoklarının sayılarının ne kadar olduğunu her ne kadar açık kaynaklarda bazı bulgulardan, rakamlardan bahsedilse de yani oradaki rakamlara pek güvenmemek gerektiğini belirtmek istiyorum. Çünkü burada aynı zamanda bir propaganda, psikolojik harp de sürdürülüyor ve bilgi savaşları etkin bir şekilde sürdürülüyor. Ve bu stokların rakamları oldukça hassas konular.
Hı hı.
O yüzden yani çok küçük olarak belirtilen sayıları çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası.
Evet.
Daha yüksek miktarlarda stoklar olabileceğini söylemek mümkün. Çünkü İran, işte bahsettiğim gibi 40 yıllık bir balistik füze programından bahsediyoruz. Bilhassa yeraltı tünellerde, sığınakların içinde, silolarda korunan ve savaş şartlarında da ya hatta nükleer savaş şartlarında bile kullanılabilecek balistik füze fırlatma sistemleri var yerin altında.
Evet. Peki hocam,
Hatta İran'ın tabirine göre bunlar yer altında füze şehirleri olarak adlandırılıyor. Yani böyle bir yaklaşım var. Oldukça hazırlıklı bir alan olduğunu söyleyebilirim. Eğer İran bunu uzun vadede sürdürebilirse, bu stoklarda erimeden bunu sürdürebilirse ve fırlatma sistemlerini de sakatlamadan koruyabilirse, İsrail çok bu süreci yani buna çok fazla dayanamayabilir.
Diğer yandan az önce bültenimizin açılışında ekranlara getirmiştik. Şu dakikalarda sosyal medyada da çok çok konuşulan bir görsel. Amerika Birleşik Devletleri'nin Amerikan toprakları üzerinden 16 ile 20 adet arasında yakıt tanker uçağını havalandırdı ve bunları Avrupa'ya doğru yönlendirdiğine ilişkin bir haber. Bunu isterseniz öncelikle bir değerlendirmenizi rica edeyim. Ardından İrfan hocamıza da soracağım. Amerika Birleşik Devletleri gerçekten 20 adet tanker uçağını Avrupa'ya gönderiyorsa ne amaçlıyor?
Evet, yani açık kaynak görüntülerine göre, hava takip açık kaynak bulgularına göre bu tanker uçaklar yönlendirilmiş durumda. Ama burada Amerika doğrudan etkin bir şekilde dahil olacak mı olmayacak mı konusu daha çok net değil.
Hı hı.
Çünkü bunun başka maliyetleri de olabilir. Dün akşam gece itibariyle Irak üzerinde de bir hareketlilik olduğuna dair yine açık kaynaklara yansıyan bulgular var. Amerikan üslerinin üzerinde, hatta bir drone'un önlendiğine yönelik.
Evet.
Şimdi bu Amerikan bölgedeki üsleriyle ilgili konular açılmaya başlarsa bu işin maliyeti giderek artmaya başlar. Dolayısıyla burada farklı hesaplamalar devreye giriyor. Yani o yüzden tanker uçaklar da bu tür bölgedeki üslere yönelik Bazı saldırıları önlemek için devreye giriyor olabilir.
Hı hı.
İkinci bir ihtimal ise Fordo nükleer tesisi var Kum bölgesinde.
Evet.
Fordo nükleer tesisi yaklaşık yerden dağın zirvesine 800 metrelik bir yükseklik içerisindeki bir dağın içine konuşlandırılmış ve spiral şekilde konuşlandırılmış bir nükleer tesis, uranyum zenginleştirme tesisi. Bunun ilk 100 metrelik katmanı ya da yine açık kaynak bulgularına göre 80 metrelik katmanı granit sert kayalıklardan oluşuyor ve doğal korunma şartları oldukça yüksek bir tesis. Bunun haricinde içeride de nükleer saldırıya dahi hazırlık şartları geliştirilmiş.
Hı hı.
Yani siz buraya sığınak delici mühimmatlar atabilirsiniz. 13.000 kilogram ağırlığında, yani 13 tonluk sığınak delici mühimmatları ardışık olarak da atabilirsiniz. Ama yine bu tesise bir şey yapamayabilirsiniz. Çünkü içeride de onu absorbe edecek bir tuzaklar tasarlanmış.
Evet.
Yani içeride basınç, bu sığınak delici mühimmatlar genelde içeri girip basınç oluşturarak da tahribat oluşturabiliyor.
Hı hı.
Bunları da önleyecek tuzaklar tasarlanmış. Ve o yüzden benim bulgularıma göre 13 Haziran'dan 16 Haziran'a doğru İsrail'in bilhassa İran'ın batı bölgesinde bir güvenli bir koridor oluşturmaya çalıştığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani ilk aşamada başlayan hava harekatı SEAD, tırnak içinde düşmanın hava savunma sistemlerinin bastırılması iken ikinci aşamada DEED, yine tırnak içinde düşmanın hava savunma sistemlerinin imha edilmesi maksatları ortaya çıktı.
Hı hı.
Yine askeri literatürün tarif ettiğine göre bundan sonraki aşamanın air landing olacağını göreceğiz. Yani hava indirme harekatı gerçekleşecek ve bu aslında Amerika'nın da desteğiyle olabilecek bir durum.
Yani siz İsrail askerlerinin ya da Amerikan askerlerinin İran topraklarına ayak basarak, özellikle Fordo için konuşacak olursak Fordo'ya bir baskın düzenleyebileceği bir tablo mu öngörüyorsunuz?
Ve evet, çünkü bu normal teknolojilerle aşılabilecek bir tesis değil. Ve buradaki faaliyetler zaten Amerika'nın esas öncelediği faaliyetler, yani nükleer silaha ulaştıracak olan zenginlik bu Fordo nükleer tesisi içerisinde gerçekleşiyor. Ve şunu da söylemek gerekiyor. İsrail her ne kadar içeriden bu yönde bir yani daha çok istihbarat ağırlıklı subversif faaliyetlere girişse de İran çok büyük bir coğrafya ve kolay bir şekilde birkaç günde bu devasa askeri güç kolay kolay etkisiz hale getirilmez.
Evet. Evet.
Ya daha çünkü mesela örnek veriyorum, İran'ın kendi iç savunma güçleri var. Yani gönüllü savunma güçleri var. Besic olarak da adlandırılan.
Hı hı.
Daha bunların devreye girip girmediğini de bilmiyoruz.
Evet.
Şayet bunlar devreye girerse farklı göstergeler ortaya çıkabilir. Yani eğer savaş içeride yaygınlaşmaya başlarsa bu bir attrition warfare'e dönüşür. Yani yıpratma savaşına dönüşür ve bunda da başa gelmek çok kolay değil.
Hı hı. Evet.
Ukrayna Savaşı'nda bile biz bu yıpratma savaşı...
Hocam bir virgül koyalım isterseniz. Çünkü tam da sizin söylediğiniz konu Fordo tesisleri. Hemen stüdyomuza bir dönelim izninizle.